Herkese selamlar. Yeni bir Stardew Valley videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi öncelikle şuradan hava durumumuza bakalım. Yarın yağmur var mı? Tabii ki açık ve güneşli. Falcımızdan bakalım. Ne kötü ne iyi. O havuçlar olmuş. Havuçları toplayalım. Havuçlar olduysa bir havuç daha eker miyiz? Eğer çilek festivaline, yani yumurta festivaline, yumurta festivali miydi? Aynen, yumurta festivaline çok fazla zaman kalmadıysa ekmem ama kaldıysa ekeriz gene bir şeyler. Ben bugün büyücüye gideyim. Beni büyücü çağırmıştı. Oradan da önce markete uğrayayım ya, ne olur ne olmaz. Bir bakayım. Görevlerimiz var. Gelişme görevi bitmiş. Geleceği işlemek, bir fırın oluştur diyor. Fırını yapabilirim aslında şu anda. Ne diyor? 20 bakır, 25 taş. Onlar nereye koydum hiç bilmiyorum. Hiç düzen yok şu anda. Ama olacak elbette. İki tane fırın yaptım. Fırınlarımızı şöyle koyacağım. Şimdilik şöyle koyalım. Ya bu düzen falan komple oturacak da şu anlık değil. Ama eninde sonunda bir gün oturacak. Bakalım ne zaman. Usta şunları da koyacağım. Onlar satılmayacak. Onlar bize lazım olacak çünkü. O pırasa var. Şurada hindiba var. Onları alalım. Onlar önemli. 9'da açıyordu galiba Pierre dükkanı. 9'a yetişiriz. Bir de şu takvime bakalım da. Eğer gün varsa şeyleri ekelim. Bakıyorum takvime. Hocam 1, 2, 3, 4. 4. gün yumurta şöleninde satabiliyor muydum acaba ben? Elimdekileri hatırlamıyorum. Pek riske de atasım yok açıkçası ya. Şey yapmayacağım yani. Bekleyeceğim biraz. Şeyin gene işe gidiyor lan, nereye gidiyorsun? Ne istiyorsun? Git başımdan. Ulan biraz sakin ol ya. Nasıl ne adamsın he? Selam. Kumsal. Takılmak ve biraz bronzlaşmak için güzel bir mekan. Evet öyledir. Güneşin altında biraz vakit geçirmen gerek, yoksa solgunlaşırsın. Anlarsın ya. Keşke bu kasabada daha fazla kız olsaydı. Alex valla bir vururum sana buradan var ya. Adam sıkıntılı ya bu Alex. Keşke şu oyunda birilerini dövebilme mekaniği olsa. Mükemmel olur. Pierre merhaba, ne haber? Hocam güzel para kazandık. Pierre senden bir şey almayacağım ya. Evet almayacağım. Bakıyorum şöyle. Pierre şu altın havucun bir tanesini ver bana. O altın havuçlar lazım olacak çünkü dediğim gibi. Maru'yla da konuşalım. Maru sana hediye vereyim ben. Seviyor musun sen bunu? Teşekkürler. Annemle tanıştın mı? Kendisi kasabanın marangozudur. Evet tanıştım. İlk geldiğimde o beni aldı. Hiç mi aranızda akraba ilişkisi yok ya? Hiç mi iletişim yani yok sizin annenin aranızda? Anlatmadı mı sana ben aldım o yeni gelen çocuğu diye? Nasıl olacak aga? İnsan annesiyle bir konuşur ya. Sıfır muhabbet. Ağlan havucu geçiyorum, görmedim. Şu büyücüye gidelim de büyücünün bize vereceği şey önemli. Halk evinin isteklerini artık okuyabilmemiz için büyücüyle bir konuşmamız lazım, büyücü reisle. Vallahi bir yavaştan bir muhabbet edelim. Şunları falan komple keseceğiz. Odun ihtiyacımız olduğunda buraya geleceğiz. Şuralara hatta odun bile ekebiliriz. Odun ekilmez de yani <laughs> fidan ekilebilir. SA ve sinematik.
Ah, içeri gel. Ben Rasmodius. Esrarlı gerçeklerin arayıcısıyım. Fiziksellik ve eteriklik arasındaki köprü. Yedi elementin ustasıyım. Kutsal çağ sen anladın işte.
Uzatmayalım dedi yani.
Senin adın ise Rexo. Gelişini çok önceden görmüştüm. Gel. Sana bir şey göstermek istiyorum. Bak.
Oğlum.
Daha önce de bundan bir tane görmüştün değil mi? Kendilerine Junimo diyorlar. Bunlar gizemli ruhlardır. Bir nedenden dolayı benimle konuşmuyorlar. Neden halk evine gittiklerini bilmiyorum. Ama onlardan korkmana gerek yok.
Bilinmeyen bir dilde yazılmış altın bir tomar mı buldun? Çok ilginç. Burada kal. Gidip kendim bakacağım. Hemen dönerim.
Abi çok iyi bu karakter ya. Vallahi mükemmel karakter. Adam ışınlandı ya. Bu dayıyla pek fazla... Abi kapıdan geldi.
Notu buldum. Dili belirsizdi. Yine de çözebildim. Biz Junomalar size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Karşılığında vadinin hediyelerini istiyoruz. Orman ile birseniz o zaman bu parşömenin gerçek doğasını göreceksiniz. Orman ile bir olmak. Ne demek istiyorlar? Aha, buraya gel. Kazanda ormanda topladığım malzemeler kaynıyor. Bebek eğreltisi, yosun, karamelli şapkalı mantar. Kokularını alıyor musun? İşte, iç bakalım. Ormanın özünün vücuduna nüfuz etmesine izin ver.
O da pek iyi değil galiba. Hocam yeşil olduk. Bu normal mi? Ölüyor muyuz? Aha her tarafta yeşil oldu lan. Ne oluyor lan? <laughs> Aga sen bize ne içirdin bro? Kalp satmaya başladık iyice. Orman büyüsünün gücünü kazandın. Artık Jünüme tomarlarının anlamlarını çözümleyebilirsin. Tekrar girebiliyor muyum içeri? Selam.
Eğer bana söyleyeceğin önemli bir şey yoksa beni yalnız bırak. Çok işim var.
Tamam reis, kızma ya. Bakalım senin burada neler varmış. Oo tamam. Bakıyorum şöyle değerli bir şey falan var mı diye. Artık halk evindeki o tomarların anlamlarını okuyabileceğiz ve bizden ne istediklerini görebileceğiz. O yüzden onların istedikleri şeyleri verip halk evini tadilat edeceğiz. Bir gidip bakalım. Şimdi burada şöyle bir olay var. Aslında gitmeden de bakabiliriz. Bakın burada istedikleri şeyler var. Envantere girdiğimizde zaten bak bunun üstüne geldiğimde şu yanıp sönüyor. Gördüyseniz eğer. Yani hatta gidip bunları şimdiden verebiliriz. Ekmek için bir şey almayacağım bu arada. Çünkü yani yeterince şeylerimiz var. Şimdi bana şunları ver. Ben bunları bir vereyim. Onun haricinde ise şundan ver, şundan ver, şundan ver. Şundan ver. Başka ne alabilirim? Şurada bir şey vardı. Şunu ver. Şunu ver. Bunlar da yetişebilirsem şeye vereceğim. Müzeye vereceğim. Müzenin de ilk açımını yapalım. Kabul töreni. Maceret Palestar Tonlu loncasına gir diyor bana. Fırın kullanarak büyük bir bakım bütçesi elde et falan diyor. Onları yapacağız ama önce şunları bir vereyim. Bunlar önemli çünkü. Şimdi halk evi belirli bir saatte kapanmadığı için önce gidip şeyleri vereceğim abi. Müzeye gerekenleri vereceğim. Ne olur ne olmaz. Garanti almakta fayda var. Ve bir sinaptik daha. Dipsiz. Koleksiyonda tek bir parça bile yok. Ne oldu? Bir şey mi buldun? Bir bakayım. Olağanüstü. Oldukça eski. Bunu daha ayrıntılı olarak incelemeyi çok isterdim. Ama bu senin. Senden bir iyilik isteyeceğim. Bulduğun yeni eser veya mineralleri bağışlamayı düşünür müsün? Birlikte çığır açan keşifler yapabiliriz. Ah, kim bilir. Bağış yapmaya devam edersen sana gönderecek ilginç eşyalar bulabilirim. Bunu bir düşün, olur mu? Bağış yapmaya karar verirsen mineral ve eserleri ön buraya getirmen yeterli. Tamam abi, getiririz, sıkıntı yok. Biz de onun için geldik zaten. Müzeye bağışta bulunmak istiyorum. Yüzey kristalini şöyle koyacağım. Bunları şöyle koyacağım. Eserleri bu tarafa koyayım. Bir ödül aldık. Ödülümü ver benim. Ödül topla. 9 tane karnabahar tohumu verdi. Bu güzel. Şimdi de halk evimizin ilk yığınını bir tamamlayalım. Bizden bu mevsimden başka neler istediğine bir bakalım. Abigail nereye gidiyorsun kız? Şu an pek havamda değilim. What? Havamda değilim dedim ya. Ne istiyorsun? Tamam be git. Manyak. Bu da ne tripli be abi. Hiç yani reisi yok ha. Aç kapıyı. Hocam selam, ben geldim. Ne haber, nasılsınız? Aa bak şunuma var orada bir tane. Evet, bunların hepsini getirdim ben.
Yığın tamamlandı. Ödülümüzü de alalım. Bahar tohumu. Şimdi yeni bir tane yığın yeri açılacak ve biz oraya bir şeyler bağışlayabileceğiz. Aa, iki tane mi açıldı? İki tane açıldı, güzel. Şimdi buradan ne istiyorsun? İşte fasulye ve patates ekmem lazım. Şuradan ne istiyor? Yaban havucu 5 tane, onu ayarlıyorum zaten. Fasulye ve yaban havucu ekmem lazım. Şu an sadece. Karnabahar var elimde zaten. Bir de fasulye alayım 2-3 tane, onu da ekeyim. Buranın şeylerini yapalım. Buradaki balıklardan da var elimde. Ona gene bakabiliriz. Kış kış kış. Pierre kapatmadan şuradan fasulye ve karnabaharım var zaten. Sadece fasulye alacağım. Çiftçi Rexo gelmiş. Tabii ben geldim. Ne haber? Hocam 3 tane ver. Karnabahar iyi para ediyor aslında. Bir tane de ondan ver. Şimdi festivale kadar olan günüm artık şey olduğu için, yani bir şey alıp yetiştiremeyeceğim için balık ve madende geçireceğim. Havuçlarımın gene hepsini sattım. Aptallık yaptım biliyorum. Ama olur öyle. Şimdi bunlara şey koymama gerek yok. Ama genel olarak tohum yapmaya başlayacağız. Bakın bu ayağım sönüyor bak. Bu da istiyor, bunu da istiyor, bunu da istiyor. Başka bir şey istiyor mu burada? Başka bir şey de istemiyor galiba. Bu arada şu bakırlarımızı da yavaştan eritelim. Nerede onlar? Burada iş yaptığımız süre boyunca onlar da olsun. Bir gübre yapalım biraz kendimize. Çilek aldığımızda da lazım olacak bunlar. Bunlar artık her türlü bize lazım yani. Hadi bunlara da atalım ya. Şöyle biraz attım gübreyi. Şöyle karnabaharlarımızı da ekelim. Şuraya da bir tane şundan ekelim. Olabildiğince çok para yapmamız lazım ki o yumurta şölenine kadar. Çilek aldığımızda o çilekleri ektikten sonra para yönünden biraz rahat etmemiz lazım. O yüzden biraz çileğe kasacağız yani. Yapacak bir şeyimiz yok. İki tane daha bakır atalım. Şu anlık kılıçla ve kazmayla pek işim yok. Ben balık tutmaya gideceğim. Envanterler falan şu an iyice karışık ama olur olur, düzelir onlar zamanla. Bugün nerede balık tutsam? Nehirde tutacağım ya. Saat zaten geçmiş yani. Şurada takılacağım bugün. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Bir saniye, bu bölümü geçmeliyim. Ne oynuyorsun? Bir saniye, bu bölümü geçmeliyim. Bir saniye, bu bölümü geçmeliyim. Bir saniye abi, tamam. Başka şey yazmamışlar. O hazine de geldi. Hazineden ne çıkacak acaba? Bakıyorum. Ufak ağızlı levrek ve hazineden Geot'la Nautilus Fosil çıktı. Bunlar müzeye tabii ki de. Müzeye gidecek yani. Bu hazinelerin içinden 5 seviye kılıç çıktı bana. İlk bölümü izleme, ilk bölümde miydi? İkinci bölümde miydi galiba? Çok şanslıydım ya. İnanılmaz şanslıydım yani. Ufak ağızlı levrek de hiç para etmiyor bu arada. Yosun vesaire bu tarz şeyleri toplayacağım. Bu tarz şeyler şu anlık bizim için önemli. Enerji açısından ama hiç enerji de vermiyorlar neredeyse ya. Kolay içeyim. Hocam yarım saatte bir balık tutuyoruz, onda da balık gelmiyor. Yosun falan geliyor. Böyle de olmaz yani. Biraz tempo. Aa, havuç alıp havuç ekmem lazım biraz benim. En azından bir 10 tane. Çünkü altın havuç lazım ya şeye, halk evine. O yüzden yani. Ufak ağızlı levrek. Yarın da denizde balık tutayım. Sabahtan direkt sulama işlerini yapıp denize gideyim. Oradan balıklarımı tutayım abi. Lazım olacak çünkü oradaki balıkların birçoğu halk evine vesaireye. Hem de iyi para falan kazandırır belki. Ufak ağızlı levrekten başka hiçbir şey tutamadım şurada yani. Ve 4 tane altın o da. Ve bu da son balığım olsun artık. Gideyim. Saat geç oldu zaten. Ne geldi?
Mercan. Güzel. 4 tane altın mercan, 2 tane normal mercan, bir tane ufak ağızlı levrek, 4 tane de altın levrek ufak ağızlı olarak tuttuk. Güzel, fena değil. İyi yani. Bunları satalım. Paramıza gelsin. Bir bakalım. Çiftçilik ikinci seviyeye ulaştık. Taş çit ve mayonez makinesi geldi. Bir de fiskiye geldi. Fiskiyenin bu iyi değil ama bunun bir sonraki daha güzel. O yüzden onu yapacağız. Çiftçilik 3. seviye geldi. Arı kovanı ve hızlı ek çiftçi öğünü geldi. Geri dönüşüm makinesi geldi. Çok iyi. Oo, 720 altın kazandık balıkçılıktan. Güzel. Bugün daha fazla kazanacağız. Bugün direkt balıkçılığa odaklanacağım çünkü. 250 altında kazı bilim diye bir şeyden aldık. Bir mesaj gelmiş. Nasılsın tatlım? Gittiğinden beri seni çok özledim. Umarım çiftlikteki hayatında aradığını bulmuşsundur. Sevgilerle annen. Not: en sevdiğin kurabiyelerden gönderdim. Kalp kalp. O zaman buna şöyle yapmak lazım. Tatlı. Güzel bakır cevherlerim olmuş. Şunları sulayayım. Benim bu oyunda en sevmediğim ekin türleri şunlar abi. Çünkü bunlar içinden falan geçemiyorsun ya böyle. Ayar ediyorlar beni. Acaba bunlara şimdiden şu anda da yani şey ekleyebiliyor muyum ki? Gübre ekleyebiliyor muyum ki? Deneyeceğim, dur bakayım. Ekmeden önce. Ya ektiğin gün ektikten sonra falan veriyorsun. Ama belirli bir süre geçtikten sonra kabul etmiyor. Kaç enerji veriyormuş? 90 enerji veriyormuş. Oo iyi. Bunun madene giderken alırım yanıma. Kedinin de suyu yok bu arada. Kediye de biraz su verelim. Yazık. Oh ne güzel. Sulukta kurabiyeyi bırakıyorum. Direkt denize gidiyorum usta. Bugün balıkçıyız. Of, burada güzel ürünler var. Alalım bunları. Doğum günü falan var mı? Ona bakmadım bak. Ona da bakayım. Kaçırmak istemiyorum onları. Doğum günleri önemli. Doğum gününde eğer hediye verirsek hediye verdiğimiz hediyede yani 2-3 kalp birden kazanıyoruz. Bu arada milletle aramız nasıl? Herkese sıfır kalbiz abi. Daha kimseye güzel bir hediye vermemişiz. Vermemiz lazım. Onlara bakarız. Görevler oluyor bakın burada bir de. Karnabahar ve neşelendir diyor. Sebastian. Görevi kabul et. Kaç günü varmış? 2 gün diyor. Onu yetişemeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. O bugün Vincent'in doğum günüymüş. Vincent nerede acaba? Vincent'i bulalım da şunu verelim. İlişkimiz gelişsin. Vincent daha bence evden çıkmamış olabilir. Aha, Vincent de tam çıkıyor. Güzel, çok iyi denk geldi. Al bakalım. Doğum günü hediyesi mi? Çok teşekkür ederim. Naziksin. Kalbimiz gelişti mi? Bir kalp olduk abi. Çok sevdiği hediye değil demek ki. Normal sevdiği bir hediye. Çok sevdiği hediyeleri milletin bulmak lazım. Ya bunların için internete bakıyoruz aslında da bakıyorum da yani. Şu anlık bakmayacağım. Oo, burada da bayağı bir şey birikmiş. Bunlardan birkaç tanesi de halk evine lazımdı diye hatırlıyorum. Hangisi ise ondan ayıracağım. Şu tarafa bakalım bir de. Güzel güzel ya, bir sürü şey var burada. Buraya açtığımıza değiyor yani. Daha şimdiden üstümüz doldu ya. Şu pırasayı yiyeyim. Hocam bu gerekiyor. Bu da gerekiyor. Şunlar nereye gerekiyor? Bir de bakacağım. Yengeç var elimde. Bunu da bulduk. Bir tane midye, istiridye, tarak. Bunlar buraya gerekiyormuş. Lazım olmayanları satalım. Deniz kestanesi bu. Bunu da iki tanesini sat. Bunu da bu abimize hediye verelim. O hazinenin içinden zümrüt, jeot ve demir çıktı. Bu çok iyi. Sardalya gerekiyormuş bak bize. Yassı balık gerekmiyormuş. Üstümüzde yerimiz kalmayacak. Ya şu envanter büyütmeyi almam lazım bir an önce. Hangisi gerekiyordu lan bize? Sardalya gerekiyor, okey. Ama şu anlık satacağım. Sardalya gelir ya. Sardalya bayağı gelir çünkü. Nadide disk diye bir şey çıktı. Demiri atabilirim. Yemi de istemiyorum.
Oo, dönmüş gecesi geldi. Bu iyi. Şu üzerindeki balıkları tekrar satayım. 4000 liraya ulaştık. Çok iyi. Ve tekrar balıkçılık yapacağım için bir tane bundan alacağım. Ve benim üzerimde bunları aktarabileceğim herhangi bir yer yok şu anda. O yüzden şimdi kullanmayacağım o alabalık çorbasını. Abi gel burada tut bak, baloncuk var. Dayı. Okey, mecburen gitmek zorundayım. Artık kalanını da nehirden tutabilirim ya belki. Sardalya'yı buraya koyuyorum. Bunları da buraya koyuyorum. Bunları şeye götüreceğiz. Halk evine. Balık çorbasını içeyim. İçeyim, nehirden devam edeyim. Bakalım neler gelecek. Çocuk çekiyoruz abi. Yani çöp çok fazla çıkıyor ya nehirden. Tabi bunun şansla da alakası var da. Hem de çok fazla alakası var ya şansla. Şansın olduğu zaman var ya inanılmaz şeyler çıkıyor. Olmadığı zamansa böyle uğraşıyorsun yani. Aslında bu oyuna RTX desteği gelecek. RTX desteğiyle nasıl görünür çok merak ediyorum. O çok güzel. 4 tane kömür çıktı. Kömüre ihtiyacımız var. Okey, gidiyorum ya. Bu kadar yeter. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. 559 TL kazandık balıklardan. Bu bölümü burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümü artık şenliği geçeriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disagree.